Bak Ayşe çek şuraya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Stick War Legacy oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir oyuna girdim.
Yeseydi.
Pardon. Kardeşim ben bu oyunu biliyorum. İlk önce normalden başlayalım arkadaşlar. Atla be ya, ben biliyorum. Kardeşim ben arkadaşlar ben bu oyunu oynadım.
Buralarını acıtıyor, yine de takılıyorsun o soruyu.
Abicim ben bu oyunu oynadım ya. Cin kontrol biliyorum ya. İşte böyle hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir oyun, oynayın. Öneriyorum. Abi bunu TikTok'a yayın yapsam var ya. Vallahi bitmek derim. Bunu TikTok'a yayın yapacağım arkadaşlar az sonra.
E gir Sofi diye.
Şimdi dalın hücum saldır. Ata bata bu ne ya? Tamam, heykeli yıkacağız, bu kadar basit. Yıkılı yıkın lan heykeli, hücum. Hücum. Hop kardeş. Adam ol. Oğlum aha aha lan. Dün şeylerin üzerine yazdım bu. Gel lan buraya. Wow. Bunu TikTok'a yayın yapacağım. Allah billah çarpsın ha. Çok güzel yayın yaparız ha.
Bir barışınca
Gelin lan buraya Neymar Junior'lar. Adam ol adam adam. Sekiz yiyin oğlum. Dokuz yiyin kolum çoğulum. Ya ya. Yolla yolla, destek destek. Arkadaşlar Murat'a söylüyorum kanka. Hiç çekmiyorsun ki. Murat kanka hiç çekmiyorsun ki bu oyunu. Güzel bir oyun. Kardeşim siktir git, ben bu oyunu biliyorum. Oyunun burası. Hayırdır birader. Şöyle yükselt yükselt yükselt. Baksam işini de bırak beni gideyim ben bunu. Bir de şuraya basacağız şuraya. Ondan sonra şuraya basacağız. Şimdi beyler ben bu oyunu biliyorum. Ama pusu olacak. Olmaz, görüşe göre bir pusu kurulmuş. Bir de pusu pusu mu yarar? Allah'ım ya Rabbim ya.
Geri çekil hücum.
Ha biz çıkalım sen arabayı
Hücum hücum, yolla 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 hadi. Yolla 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 saldır.
Yürür müsün geri?
Zay. Oğlum. Lan savunmaya geçin, geçemiyoruz ki.
Açılmıyormuş artık.
Mecburen bekleyeceğiz. Beyler hadi hadi hadi.
Parmağıntepe'deki yokuştan aşağı iniyorsun ya.
Hayır. Bu biliyorum camdan.
Ya Dilek abla yok burada baba.
Hayır, camdan değil.
Babamın telefonu elimde.
Karşıda hani bir tekel çıkıyor.
Dilek abla.
Manavın karşısında.
Dilek abla.
Orada oluyor. Ona on bire kadar açık.
Biliyorum.
Dilek abla. Elimde babamın telefonu.
Çağlayan'ın çıkışı yok mu Çağlayan'ın?
Dilek abla.
Sağda bağırma be.
Elimde elimde babamın telefonu.
Aa, herkese bağırıyor, habire bağırıyor, karıya da bağırıyor salak.
Sana ne? Burada burada elimde.
Silme, tamam kalsın.
Aa.
Evet arkadaşlar hemen dalalım.
Çağlayan'ın çıkarken sağda yok mu bir tane? Biz anladın?
Tekel, Ali Tekel.
Okulun karşısında. He.
Ben orayla kavga yaptım.
Şimdi dalın
Tamam.
Geçen hafta çok büyük.
beyler. Ya ne biçim ko koşuyor bu askerler ya?
Oradan kapıdan veriyor adam yavaş kayacak.
Yarrak gibi eğiteceğim ben bunları, neyse.
Biliyorum, ben sana söyledim ya.
Birden sinirleniyorum da.
Telefon açıkken abla saat kaç olursa olsun diyor.
Ya za za ananı oğlum olacak.
Ara beni.
Ya nasıl olacak lan? Kafana ok fırlatırım.
Dört buçukta aradım.
Oğlum dur lan.
Getirdi. Bak evden evden dükkana iniş var, oradan veriyorlar.
Şöyle kafana. Kafana.
Mangil aldım, dönüyorum orada. Ee, çocuklar iki paket parlenen oğlu
Oğlum. Şöyle kafana tek atacağım.
beş tane de bira aldı. Dedi sigaraları verdim.
Tek. Of tek yedi. Yolla yolla okçu yolla.
Vermedin oğlum dedi. Verdim dedi. Nereye koyacağım ki ben sigaraları dedim.
No. Bu gece hayır hayır ya.
Ay iki insan dedim. on saniye oldu buraya geldiğimde.
Bu gece aslana derman yok.
yüz beş lira para dedim.
Ya.
Parlenen beş paket dedim.
Tek ye lan, tek ye oğlum.
Beş tane de muzlu ay e, bira.
Tek yiyeceksin. Tek.
Yok abla verdim.
Tek ye hücum.
Bir dakika kameraya bakacağım.
Hır, çaktı topsanı moçti.
Ben
Top. Hücum.
sen beni dedi hırsızlıkla itham edemezsin.
Hücum. Burada karalıyı zat. Yolla yolla yolla.
Ben koskoca kadınım dedi. Dangalak.
Yolla. Dur. Çaktı topsanı mı?
on saniyede dedim müşteriye
Yolla lan şarkıyı yolla. Adana merkez patlıyor.
Bu dedi poşetin içinde bira var.
Şakara attık patates son söz.
Böyle yapıyor poşeti.
Bırakın lan onları. Şerefsiz öl.
Her tarafına dedim bakıyorsun.
Yolla yolla. Abi oyun efsane ya. Ay.
İçinde beş tane bira var dedim.
Yürüsene lan. Hücum beyler hücum. Go. Alfa beş. Alfa beş. No no.
Kasaya oturttuğun adamı ben onun oğluyum.
Beyler askerler gidiyor.
Ne olursan ol dedim, dangalaksın.
Şöyle ateş et lan. Ananızı evlatları. Ananızı bacınızı teker teker yollarız. Oha fena vurdu. Ne yapıyorsun oğlum? Abi güncellemesi efsane. Gerek geberin rosto.
Al altmıştan.
Kazandık ya. Ya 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 ya. Victory, vigi vigi victory, victory, victory.
Çektim abla falan.
Geç ya.
Getir şu kahverengi bana. Dilek senin normal Var mı? Üç tane var, dört tane.
Abi.
Tamam Tanju bana aldığı iki paket al.
Videodayız. Gözün yanına ban. Ekmek bandırayım yeter lan.
Al al bunlar getireyim mi?
Ne biçim bu oyun?
Al da al.
Geç.
Ters
Yükselt. Şunu da yükselt. Oğlum yükseltemedik ki. Ha yükselt. Sword mu? Ha Sword oynayacağız.
Bunu bırak da arabaları. Hadi kurban olayım.
Sword. Beyler hadi arkadaşlar.
Adam arabayı verdi neden götür?
Oyuna bayıldım. Ya bırakır mısın kardeşim? T Smart H R H. Ne diyor oğlum bu?
Defolun bir daha gelme.
Ari Arici hanım.
Gelmesin, ne yapacağız? Anahtarım bu gelmesin.
Evet okçu koyalım şimdi.
Hadi al anahtarı yok gel.
Ya bırakır mısın kardeşim? Oyunu biliyoruz ya. Oğlum.
Anahtarım yok ya buradadır ya.
Bu arada bir şey oyuna güncelleme gelmese ha.
Anne o tableti madem sorumluluğunu aldıysan sahip çık o zaman. Tamam bugün de al.
Yani.
Biz de kursa derse başlayınca. Ha ver o zaman. Tamam sen ne zaman istersen ver getireyim. Problem yok. Al benim yedek anahtarımı. O küçük.
Evet şöyle bir başlayalım.
Hayır ya ben tekini aldım.
Şöyle okçu okçuya yetiyor paramız tamam.
Bebeğim ben çakmağı almadım oraya bıraktım.
Gel vatandaş gel.
Vermiyorum. Ben de.
Yavaş gidiyor vatandaş. Senin ele ağzını.
Beyaz çakmağı.
Geber lan.
Benim ben aldım.
Geber lan.
Ayşe anahtarımı bak tamam al durmadan uç ya.
Geber lan. Şöyle wow.
Tamam hadi git Duygu içeri bir şey girecek ya.
Hop hop hoppa Gangnam Style. Ne ateş ediyorsun oğlum?
Yerlerde yattın be kızım.
Aha.
Hayır böyle yaptım. Ayakkabısını giydirmeden nasıl gidebilirim mesela anne? Niye kendi giyemiyor mu?
Okçu var. Yolla yolla.
Kim o Dilek?
Salın. Lo.
Bu kahpe.
Gelin lan buraya. Oğlum.
Hadi baba.
Görüyor musunuz oğlum? yirmi üç yolar ya. Geber.
Ne yapıyor?
Yavşama. Ananı.
Bulsa da almazdı o şerefsiz biraları.
Şöyle. Oo. Gelin gelin gelin.
Yok sabahlar.
Şöyle kafana heykeli. Ya şu güçlü. Oğlum ne ateş ediyorsun? Siz. Oğlum durun ha. Kafana yersin, kafana yersin. Şöyle heykeli. Of. Heykellerini vallahi fena öldürdük ya. Ananı. Allah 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 Allah. Kafanı fırlatayım mı? Sen geldin, hoş geldin. Ö D C F C. Bizim maymun gerizekalılar mal gibi kalıyor. Ben ise burada heykeli yok etmeye çalışıyorum. Hı. Of. Ya bu oklar sana değmedi mi ya? Öl ya. Öl ya.
Ya,
Öl lan heykel. Yolla yolla. Abi şiddetli savaş olsa daha güzel olur.
Yolla yolla yolla. Gelsin. Şöyle madencileri yolla. Madenciler. Sen bak kafana. Oğlum yemiyor oğlum bunlar. Yer misin böyle? Böyle yersin. Şöyle yıkın arkadaşlar. Yıkın şu an heykeli.
Ya da Ali Aslan'ın telefonu.
Takviye mi çağırdı? Gö.
Evet doğru.
Ya.
Karıştıramaz. Ben de gideyim yatarım. Nereye?
Aha yolla. Geldin oğlum.
Bekle ben çıkayım.
Evet arkadaşlar şu an ateş ediyoruz. Uzun bir savaş evet. Sivar Legacy ustası, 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 yarrabı, bunu. Çarşafı, çarşafı gördün benim, gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaş ya. Çıldı serman. Sakın gelme buraya, gel Kezban'ı. Kardeş kendisi plakası kırk bir korkumuz makinen yuttum bence. Hey başlar bana versen olmaz fanları. Peşin setme alıyorum. Bu yüzden duruyorum. Akşam olunca dayak yemeye başlıyorum. Kafasız güzeldi. Abi spear. Spearton. Spi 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 spi. Sana Spearton. Şimdi bayağı bir kılıççı alalım. Gel sen benimle. Oyuna bayılanlar var mı? Ben bayılıyorum. Hesabım gitti ama burada. Öyle bir güzel değilse. Bırak. Şöyle bir süper tona madenci bassak da iyi olur da neyse. Şunu, şunu almalıyım. Yoksa bu şey artıyorlar. Ha, heykeli yıkıyorlar. Oğlum, gelin lan. Bari ben gitmişken biraz şu heykelin canını kasayım. Heh, tamam yirmi sekiz. Şu madenci de ne basıyor hacı? Şöyle kılıççı yapalım bol bol. Oy, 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 oy. Bu arada kılıççımızın yirmi bir kill mi? Killedik bir spert. Su. Spert olmuş. Ne güzel ne? Onunu. Sikti kolu kalıyor. Şöyle atlayamadım da. Şimdi okçu ve madenci basmalıyız. Şimdi geri kalanına böyle saldıralım. Oğlum gidip bir şeyler alalım. Elmasımız varken. Ne alalım? Fazla oldu, şöyle şundan alalım. Yolla sen de gel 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 gel. Sen benle gel. Madenci de kastık iyi.
Şimdi beyler dalıyoruz, hücum. Hücumu verdik. Yani bu bana kolay bir oyun. Kolay ana takviye yolladı. Siz götoşlar.
Duyamadım ki abla.
Oğlum bir vuruşta ananı.
Camdayım.
Ya şu madencilerden öldür ya birkaç. Ben oğlum kılıççı basacağım. Ağzınıza basacağım. Laf sokmadım. Ben kılıççı basacağım. Ağzınıza basacağım. Şöyle. Wow. Beyler onlar düşecek ama biz düşeceğiz de kalkacağız. Türkiye'nin savaşı. Kuzey Kral İmparatorluğu. Pro Gamer İmparatorluğu. Yaşa. Evet arkadaşlar, Türk bayrağımızı asalım. Şu kırmızıları yok et. Aslında kırmızı Türkiye'de. Bizimki yeşil. İyi. Bu kötü. Yok et. Yok et. Yok et. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kal.